Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yağız. Bugün aniden yanlışlıkla bir kere maça girdim. Dedim bile yetersiz, neden öyle? Arkadaşlar vallahi videomuza hoş geldiniz. Çok kötü bir başlangıç oldu ama uzun zamandır video çekemedim. Okul, e, gerçi okul bir iki ay önce açıldı. Neyse arkadaşlar, biz maçımıza başladık mı başladık. Vallahi ben ödü patlamış şekilde duran ben. Bak. Arkadaşlar at. At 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 at. Kış yapacağım onları. Kış. Kış. Bak şimdi şu onları cehenneme yağdırıyorum. Gördünüz mü lan? Gördünüz mü arkadaşlar? Vallahi sen yine o şeyi al. Geri kalan biz yine hallediyoruz. Oha, ölüyordum ölüyordum. Aldık, çok iyi. Ben çok sevdim şu saldırıyı. Baba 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 baba. Nasıl ateş ediyor? Baba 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 baba. yirmi iki canımız kaldı ama sorun yok. Lan. O ne arabana vurdu? Biz maçı kazandık zaten arkadaşlar. Oo, kazanamadık daha, bir dakika. Şey çevirecek mi acaba? Çevirmez. O, o ne oldu be? Uy, hadi iki tane vurduk. İki tane vurduk. Keşke bir tane daha. Bak onu bence yüksek atarsın. Arkadaşlar bu kazanacak mı? Ben tabii kazanıp kazanıp. Vallahi bunu izliyoruz. Orada büyük ihtimalle sıkışıp ölecek. Belle tarafından. Bence. Ya. Tamam, öldü o zaten. O öldü. Öldü. Kazanma ihtimali yok çünkü. Aa, bir kutusu açıyoruz. Çok iyi. yedi yazdı ya. yedi yazınca bir şey çıkmıyor ki. Arkadaşlar. Oo, devam go o zaman. Kural ki bir dakika, benim burada karakterim var mı? Ee, açıksa ben burada ne alabilirim? Chester alamam, şey alamam. Şunu alamam, şunu alamam, bunu alamam. Ben ne alamam? Vallahi Rico alamam. Çok açık, onun için ben aldım vallahi. Kaptım gitti. Vallahi ben de bilmiyorum ne aldığımı. Onca niye sekiz bin yüz gibi geldi bana? Bir dakika.
Leon'u da bin kupa Leon yiyorum. Ha, adamlar bir tane bir mermi tutturamadı. Hadi öldür onu. Adamsın. O ne? Ha, oraya ne ara mermi atıyor? Neyse zaten bizimkiler de öldürüyorlar kişileri. Lan. Bir dakika, Edgar aslında hepsinin üzerine tek atlasa bir. Oha. Abi adamın nereye atacağını göremiyoruz ki. Benim bu ultim de olsa aslında tek atacağım da hepsine. Dolmuyor ulti. Ben bu ultiyi doldurabilsem. Bak geliyorum. Gel buraya Zigi. Öldün ki. Hyper oldu, öldün. Tamam, o da onu öldürdü Allah'tan. Oh, bir dakika. Altı tane kaçmışız be. Aga. Hadi bakalım. Tamam, maçımız değil. Çünkü bunu yapacağız. Zigi kutusunu açacağız. İnşallah kazanırsak. Aa, burada Edgar alacağım ben. Lan. Ay sen buraya. Ha. Ne? Aa. Neyse tekrar aynı şey geldi. Ama gelmese daha iyi olabilirdi. Bu niye de aldım arkadaşlar çok zor değil belli. Ne al sen? Elmas kapmaca, elmas kılı. Soruç mu aldın? İyi oynuyor musun acaba? <laughs> Bana iyi oynayan lazım. Bana ne değil, bana iyi oynayan lazım. Oo, o Zigi'nin Zigi'si de havalıymış he. Ne lan? Lan? Ya bunlar hep birlikte oğlum. Karşı takım çok tank. Siz nasıl öldünüz acaba beş dakikada? Oğlum ben nasıl atladım mal gibi?
Ya bu ne? Ya bu niye bu kadar? Bir dakika, gerçekten anlamadım. Ne yapmayacağım? Ya bu nereden? Bu baby. Ya vallahi o hayattan tutuyor beni ya. Adam iki bin sekiz yüz sekiz ne oluyor, kaçıyor. Lan oğlum bu nasıl bir oyun kasması? Oğlum oraya oldu ben. Orası nerede? Çüş. Ya bu nasıl bir oyun kasması? Bu nasıl bir oyun kasması? Ya ben böyle bir oyun kasması görmedim. Ben niye video çekeceğim? Arkadaşlar vallahi size de özür diliyorum. Telefonun markası zaten en kötü marka. Yapacak bir şey yok. Benim telefonum alamıyor ki. En kötü marka. Baksanıza arkadaşlar. Ben burada bana destek için abone like atabilirsiniz. Yok artık. Arkadaşlar vallahi ben bu ben bir şey demiyorum. Son olarak Nendali Eno. Şimdi hangi karakterle oynayalım? Bir, bir Miko seçemeyelim mi? Bir Miko çek bir dakika. Bir Miko çekmeyelim mi? Ee, hadi artık gidelim de. Yeni gelen sekizi çıkarsak yani yarın başka zaman videoda çıkarsak var ya, benim şansım küçük bir ihtimalle yani çok küçük. O küçük ihtimalle ben de zaten yüzde yüz olmadığı için şu an. Ya Miko sen nereye gidiyorsun? Öldür onu. O kadar da öldürür, öldürebiliyorsun zaten. Ama onu bir tek ben öldürebildim. Öldürdüm şu an. Ali.
Ali de öldürdü zaten. Video bitmiş olmak zorunda kaldı. Şimdi de aa, bir de istediğimiz almış. Bir dakika.
Feline frenzy. You aimed well and managed to miss the mark.
Arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Bu tarz içerikleriniz için daha fazla like atıp abone olabilirsiniz. Görüşürüz, bay bay.